Gayrı ilerledi yaşım, nerede kalır garip başım? Bu dünya böyle kardeşim, ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna, herkes ağlar kuzusuna. Kim bak yana babasına. Bu dünya böyle kardeşim, ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna, herkes ağlar kuzusuna. Nalet ola hem dünyasına. Ne çilelerle büyüttüm, nenniler çaldım uyuttum. Heme verdim hem okuttum, ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna. Herkes ağlar kuzusuna. Kim bak yana babasına. Heme verdim hem okuttum, ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna. Herkes ağlar kuzusuna. Of nalet ola hem dünyasına. Yüce Rabbim böyle yazmış yavrum bizim yazımızı. Ana baba olan bilir yavrusunun acısını. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna, herkes ağlar kuzusuna. Of nalet ola böyle dünyasına. Kız oltuğum çağır yarı, oturak konuşak bari. Dert ortağım o yine kötü karı, ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Of herkes ağlar kuzusuna. Dert ortağım o yine kötü karı, ben.